Ziya Paşa'nın gibi redifli gazeli. Payimalin olmak ümidiyle damanın gibi, Sineçake hasretin oldum giribanın gibi. Çün beni sevda-yı zülfünle sen ettin tarumar, tarumar ol sen dahi zülfü perişanın gibi. Yok perişan etmedik bir hanmanı aklu din, söyle kafir mi o zülfün, söyle imanın gibi. Lezzeti ta haşredek hatırı nişandır aşıka, görmedim bir yadigarın zahmı peykanın gibi. Olmasın canan dahi agah halinden Ziya, razı aşkı sakla genci sinede canın gibi. Açıklaması: Eteğin gibi ayağının altında kalmak ümidiyle yakan gibi hasretinden sinemi parçaladın. Madem ki saçının karası ile sevdası ile beni sen perişan ettin, sen de dağınık saçların gibi perişan ol. Perişan etmediğin bir akıl ve din ocağı kalmadı. Yoksa o saçın da imanın gibi kafir midir? Söyle. Lezzeti kıyamete dek aşığın aklından çıkmaz. Senin okunun yarası gibi bir hediyeni görmedim. Ziya, halinden sevgili dahi haberdar olmasın. Aşk sırrını gönül hazinende canın gibi sakla.